Kılıçdaroğlu ağzındaki büyük baklalardan birini daha çıkarttı. Efendim maazallah iktidara gelirlerse Atatürk Havalimanı'nı işte uzay araştırmaları vesaire Amerika'da yaşayan ve Amerika'nın istihbarat örgütleriyle çalıştığı, onlara yazılım yaptığı falan filan bir aileye vereceğini söyledi. Özmen ailesi adında bir aile. Bunlar Amerika'da şirketleri var. Amerika ile birlikte çalışıyorlar. İşte uzay çalışmaları, savunma sanayi neyse neticede Amerika'da resmi bir şirketler. Ailenin içini dışını araştırıyorlar. Farklı şeyler söylüyorlar. Beni ilgilendirmez ama neticede Amerika Birleşik Devletleri'nde merkezi olan ve Amerika Birleşik Devletleri ile bu konularda çalışan bir firmayı geliyorsun, alıyorsun. Çünkü içinde Türk var ya, bak bu şey olayında da, şu olayda da iki tane Türk karı kocayı öne sürüp bütün dünyayı ne yaptılar? Şimdi yan etkilerini görüyoruz. Orada böyle bir Türk algısı vermeye çalışıyorlar. Bu aileyi tanımam etmem ama Amerika'da merkezi olan, Amerika Birleşik Devletleri ile çalışan ve Amerika Birleşik Devletleri şu anki başkanının Joe Biden'ın dünyada Türkiye'ye karşı yaklaşımını bildiğim halde, hatta bu seçimde Erdoğan'ın karşısındakileri destekleyelim diyen bir başkanı olan bir ülkede varlık gösteren bir ailenin benim ülkemde gelip tamamen ülkesinin gizlilik bilgileri dahilinde kalacak bir çalışma yaptığına ben bir vatandaş olarak inanmıyorum. Ayrıca şunu soruyorum. Neden ülkende bu kadar bilim adamı, bu kadar Ar-Ge çalışmaları yapılıyor bunlar varken niye bunu yurt dışından getiriyorsun? Şimdi Haluk Bayraktar televizyon ekranlarında çok güzel bir ders verdi. Yani çok güzel cevapladı. Asıl burada hedef zaten Bayraktarlar, İHA'lar, SİHA'lar, işte Kızıl Elmalar. Yani Türkiye savunma sanayine faydası olan ve gizliliği de bize ait olan bu sistemi ellerine fırsat geçse bakın önce oradan başlayacaklar. Ama bunu kitabına uygun yapacaklar. Yok ona rekabet, haksız rekabet varmış. Ya bakın adam daha önce Haluk Bayraktar yine televizyonda açıkladı. Bu ülkede Ar-Ge çalışmaları için bu savunma sanayi ile alakalı devletten milyonlarca dolar para alan ve bir sürü Ar-Ge yapan firma var ve onların kiminin ürünleri ve yaptıkları şeyler kullanılıyor, kimininki hala araştırmada. Bayraktar'la bu Ar-Ge çalışması için bile devletten bir kuruş para almamış bir firma. Ama netice itibariyle yaptıkları doğru ve niye Bayraktarları hedef gösteriyorlar? Çünkü Selçuk Bayraktar'ın elinde kimsenin elinde olmayan, dünyanın elinde olmayan, yazılımı kendi elinde olan, dolayısıyla elimizde olan bir sürü İHA yazılımı var.
Aynı yazılımları MİT için de yaptı Selçuk Bayraktar. Ve kalkmışlar şimdi haksız rekabet var diyor. Kardeşim 100 yıldır siz bir şey yaptığınızda bu ülkede biz niye görmedik? Hiç unutmuyorum, Gezi olaylarında Gürsel Tekin'in bir televizyon ekranlarında tabletten bir tanıtım filmi, bir cuf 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 tren ilkokul kıvamında. Yani Atatürk'ün yaptıklarını veya Atatürk'ün hayallerini siz hangisini gerçekleştirdiniz? Hayır, hangisini gerçekleştirdiniz? Bilim adamı çıkarttınız da bu ülkede alkışlamadınız mı? Bir de Bayraktarları siyaset yapmakla Sayın Kılıçdaroğlu aile olarak severmiş. Sen aile olarak şu kadar saygı duysan ve sevsen kalkıp bu lafı bu aileye yakıştırmazsın. Bu aile ne bir kuruş kredi kullanmış, Ar-Ge'sine bile kurduğu vakfa bağış bile kabul etmeyen bir aileyi sen kalkıyorsun haksız rekabetle veya siyasallaşmakla, siyasileşmekle suçluyorsun. Çok özür diliyorum ama neyi savunuyorlar? Yaptıkları savunma sanayini, bunun gizlilik politikasını, bunun yazılımın kendinde olduğunu ve kendi ülkesi için ne kadar önemli olduğunu savunuyor. Bunun siyasetle ne alakası var? Ayrıca siyaset de yapabilir, ayrı bir konu. Bana göre de keşke yapsalar. Ama şunu söyleyeyim. Siz bir sürü CHP'yi savunan bilim adamı, profesör televizyona çıkıyor. Hatta yani profesör ünvanı olup da böyle aptal aptal yorum yapıyorlar. Siz onların hiçbirine siyasallaşmış demiyorsunuz ama AK Parti veya Sayın Cumhurbaşkanı'na oy verdiğini bildiğiniz ve Bayraktarlar'da bir damat olayı olduğu için bunu bildiğiniz için yaptıkları ürünü, ülkesinin savunma sanayini savunan, koruyan ve bunun yanlış olduğunu, yapılan bu Amerika olayının açıklamasının yanlış olduğunu söylediler diye bunu siyasallaşma diye yorumluyorsunuz. Siz bu kadar antidemokratik, siz bu kadar samimi değilsiniz. Ha tabii zihniyet budur. Yeter ki CHP zihniyetine destek versin. İstediğini konuşur, istediği gibi küfreder, afazılsa ya sifonu çek üstüne dedi. Adama bir laf etmediniz ya. Etmediniz. Lütfü Türkkan ne ağır küfür etti, olayı kapattınız. Ama kalkıp bir profesör, bir doktor kalkıp CHP'yi, Özgür Demirtaş resmen ne tarafı savunduğu belli. Niye ona sen profesörsün, sen bir bankanın yönetim kurulundasın, hala var mı yok mu bilmiyorum. Niye sen siyasileştiriyorsun, bulunduğun yeri demiyorsun? Ha, onlar yaptığı zaman siyaset değil, siyasileşmez. Çünkü onların her şeyi doğrudur. Ama ben, sen, o, biz bu alanda bir şey söylediğimiz zaman aa siyasileşme, siyasileşme, hadi oradan be, hadi oradan be, biz ezik miyiz be? Ya vallahi sinirleniyorum. Ben ezik bir insan mıyım ya?
Niye ben konuşunca siyasi oluyor da seni destekleyen profu, gazetecisi, osu busu, gazetecilere de öyle. Onlar tarafsız, biz yandaşız. Kardeşim siz yandaşın dibisiniz o zaman. Herkesin bir siyasi görüşü var. Her bunu yorumlayanı siz ocu bucu diye niye yaftalıyorsunuz? Kendinizi yaftalamazsınız ama. Sizin gazeteciniz tarafsızdır. Ama bizim diyelim sağ tarafın gazetecisi ya da benim gibi biri ya da öbürleri biz neyiz? Şu bir de fon alıyormuşuz. Kardeşim çalışıyorum bak, yurt dışındayım, ekmeğimin peşindeyim. İşimizi yapıp para da mı almayacağız? Onu bile layık görmüyorsunuz. Yani biz gidip bir kurumda çalışan, atıyorum Zafer Şahin. Adam gazeteci. Televizyondan da para alır, gazeteden de alır. Niye? Ha yok, bize parayı da layık görmüyorlar. Hiçbir şeyi layık görmüyorlar. Eğer sen gazeteciysen maaşını bile seni fonlanıyor diye olarak görüyorlar ki ben şu anda öyle bir para kazanmıyorum. O taraftan iletişim uzmanıyım. Söyleşilerim var. Faturamı kesiyorum, paramı alıyorum. Yani ayrı bir konu ama gerçekten bu zihniyetler, Haluk Bayraktar, Selçuk Bayraktar, Baykar kalkıp da yaptıkları ürünü, yazılımını, yerli milli malını savunduğu zaman siyasileşmeyin. Hadi oradan be. Hadi oradan. Siz kendi siyasileşen bilim adamlarına bakın. Kendini ortaya atan, bir de yalan haber yapan, o destekleyen profesörlere bakın. Deprem zamanı provokatörlük yapan, sizi destekleyen bilim adamlarına niye demediniz bir kere siyasileşmeyin diye? Çünkü onlar da siyasileşmiyor. Ama sen bir bütün olarak bakarsan adalet çerçevesinde yenilir yutulur tarafı yok. Yazıklar olsun ya. Bak şu anda resmen, bak Allah fırsat vermesin, yemin ediyorum size. Bu ülkede sınırları açacaklar. Zaten Kandil konuşuyor. Bak Kandil Meral Akşener'e ne dedi? <laughs> Bunu kabul edeceksin. Ne dedi Meral Akşener'e? Dur Kandil. Beraberiz. Beraberiz. Berabersiniz. Meral Akşener de oturup onunla masaya oturmadı diye gidip HDP'yi ziyaret etmedi. HDP onun partisine gelmedi diye kendini ondan ayrıymış algısı vermeye çalışıyor kendisi ve arkadaşları. Kardeşim adam diyor ki beraberiz Meral Hanım diyor. Kılıçdaroğlu'nu açıklayacağını bangır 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 HDP söyledi mi söyledi mi? Kandil bangır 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 söylüyor mu? Siz birliktesiniz. Ve kalkmışlar Türkiye'nin en önemli değeri olan, ya yaptınız da bir şey uçurdunuz da kanatlarını mı kırdılar? Ama siz kanat kırmayı çok iyi bilirsiniz. Siz kanat kırmayı çok iyi bilirsiniz zamanında biliyorsunuz.
Uçak fabrikasını nasıl kapattırdınız adamlara? Atatürk Havalimanı kimin? Hürkuş'a nasıl önünü kestiniz? Batman'daki petrol kuyuların üstüne nasıl beton döktüler ve sesinizi çıkarmadınız? Herkes çok iyi biliyor. Baykar'ın ve Selçuk Bayraktar'ın kanatlarını kıramayacaksınız. Bak, bu ülkenin vatandaşı buna müsaade etmeyecek. 15 Temmuz'da da müsaade etmedi. Gezi'de de müsaade etmedi. Kurtuluş Savaşı'nda da müsaade etmedi. Daha geriye gidiyorum. Atatürk de buna müsaade etmedi. Bugün hayatta olsa o da buna müsaade etmez. Siz ama kanat kırmayı, petrol kuyusu tıkamayı çok iyi bilirsiniz. Ha, siz yapınca hiçbir şey siyasi değil ama karşı taraf yapınca siyasi. Diyorlar ki böyle taraf diyorsun. E tabii ki taraf. Herkesin bir tarafı var. Dünyada bu böyle. Amerika'da seçim oluyor. Biri Biden'ın tarafında, biri Trump'ın tarafında oluyor. Ha ama onlar taraf olmuyor. Ha, biz bu taraftayız. Bize taraf. Onlar yandaş değil. Ama biz yandaş. Ay ben sizin demokrasi anlayışınıza Allah fırsat vermesin. Kılıçdaroğlu çıkıyor. Gerçekten konuşuyor. Ajansı algı üzerine aynı şeyi dedim ya, Ayasofya filmi içinde yaptı. Allah fırsat vermesin gerçekten. Bir de seçimi kaybedeceklerini anladıkları için iyice saldırganlaştılar. Çünkü stratejileri saldırı üzerine kurulmuş, iyice saldırganlaştılar. O yüzden söylediklerinize çok dikkat edin. Evet, netice itibariyle biz Baykar'ın, Selçuk Bayraktar'ın kanatlarını kırdırmayız. Bu ülke nasıl ki Cumhuriyet kurulduğunda çok zor günlerden geçti. İşte şimdi de zor günlerden geçiyor. O kanatlar kırılırsa ülkenin kanatları kırılır. Bunu unutmayın. O yüzden sahip çıkalım. Evet, görüşmek üzere.